Dördüncü sorudayız. Dördüncü soruda e, iki farklı renkteki e, demir çubukların e, şekil ikideki gibi bir santimetrelik kısımları üst üste gelecek şekilde kaynatılmasından bahsetmiş. Bu durumda e, şunu söyleyebilirim. bir santimetrelik kısım üst üste geldiyse sol taraf içinde, sağ taraf içinde kök yirmiden bir santimetrelik kısım e, kesilmiş ya da e, kısılmıştır diyelim. E, dolayısıyla sağ tarafta da aynı şekilde kök yirmiden bir santimetreyi eksiltiyorum. E, bu durumda elde ettiğim, yani şekil ikide elde edilen uzunluk kök yirmi eksi bir artı bir artı kök yirmi artı şey, eksi bir olmuş oldu ki. E, bu durumda ben eksi bir artı bir sadeleştirmesi yaparsam iki tane kök yirmi eksi bire ulaşıyorum. Şimdi iki tane kök yirmiyi anlamak için ikiyi e, kökün içine alalım. Yani bu şu anlama geliyor. <clears throat> E, derece yazılmıyorsa e, kökün derecesi ikidir. O zaman ben ikinin ikinci kuvvetini alacağım. Yani dört olarak içeri alacağım. E, dört çarpı yirmi eksi bir olacak. E, dört ile yirmiyi çarparsam seksen. Kök seksen eksi bir. Eğer e, şu anda şekil ikinin uzunluğunun kök seksen eksi bir olduğunu görüyorum. Buna yorum yapmak için eğer elimizdeki sayı kök seksen bir olsaydı, kök seksen bir olsaydı, hani şöyle biraz İngilizce konuşalım. Eğer kök seksen bir olsaydı bu durumda dışarıya dokuz olarak çıkacaktı. dokuzdan da bir çıkarırsam kök seksen bir eksi birin sekiz olduğunu söyleyecektim. Ama kök seksen olma, şey seksen bir olmadığına göre demek ki e, bu durumda sekizden e, daha küçük bir sayı olacak. Yani bakıyorum e, mesela A şıkkına bakacak olursam on birden büyük. Dolayısıyla A şıkkını eledim. B şıkkı ondan büyük. C şıkkı dokuzdan büyük. D şıkkı sekizden büyük. En uygun cevabın E şıkkı olduğunu görüyorum. Yani e, yedi ile sekiz arasında, artık yediye mi yakın sekize mi yakın çok da önemli olmayan bir cevaba ulaşmış olduk ki e, cevabımız E şıkkıdır diyorum.